Ben kaşar, taze kaşar. O kadar bol sütten yapıldım ki <laughs> tostlar beni kahvaltıda görsün.
Senin evlenmeden önce neydi?
Nişanlı.
Ondan önce?
9.
Ondan sonra?
O 11.
Ondan önce?
9 mu ne Nisa kızım, salak mısın sen? Ya Acun abi 9'dan sonra ne gelirdi? 10 gelir diyor. Bu beyinsiz ne diyor? Salak mı Nisa?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yok yok, sıkıntı yok ya.
Hamile kalırsam doğum yapmadan doğuracağım.
<laughs> Allah. Tamam bakalım. Annenle konuşacaksın mı?
Annemi konuşamam şu an.
Konuşamazmış şu an. Kafası gelmedi daha yerine. Sıkıntı yok abla.
Ben
Oğlum sabahın altısında da okula gelinmez ya. Allah'ım.
Aa, bende yok o.
Nasıl yok?
Yok.
Millet aç.
Ne yapayım?
Elinde ekmek var.
Var.
Ağzına attın, utanmıyorsun.
Utanmıyorum abi.
Hiç utanmıyorsun. Cehennemde yanacaksın.
Yanarız abi.
Sen oruç tutsan Allah sana bereket verir.
Ha.
Şurada araba senin olurdu o araba.
Ha, o araba benim.
Nasıl?
Ha, benim. Ha.
Bana bak, akşam arkadaşlarla yemeğe çıkacağız. Gezeceğiz, tozacağız, eğleneceğiz, takılacağız. Ne arıyorsun, ne soruyorsun, ne mesaj çekiyorsun, rahatsız etmiyorsun. Bu evin kralı benim. Ben ne dersem olur, kimse bana karışamaz.
Ne oldu oğlum, size de mi yeşillik lazım?
Peki bu yaşta neden hala lisedesin? Benim peşimi kızlar bırakmıyor da. <laughs> Vahşi bir cazibem varmış. <laughs> İnek cazibesi.
Ya seni sevmek için aldık biz bu eve. Haberin var mı? Hı? Çöplerde geziyordun çöplerde. Küçücüktün. Burnun akıyordu. Sümüklerin akıyordu senin. Gözün kapandı.
Matematik ise herkesin ortak sorunudur. Kimi sıkıldığı için, kimi yapamadığı için bırakır. Benim sorunum bambaşka. En son bir yaş problemi çözdüm. Çocuk babasından daha büyük çıktı. O gün bugündür matematik çözmüyorum.
Ya yavaş vurun oğlum, yere yavaş.
No, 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 no.
Şarj almıyor bu.
Nasıl almıyor?
Almıyor.
Lan fişi takmamışsın fişi.
Vi.
Aldı mı?
Yine almadı.
Nasıl almadı?
Almadı. Elektrik mi yok acaba?
Elektrik de var.
Elektrik de var. Bir fişi oynasana.
Aldı mı?
Yine almadı.
Sağlam.
Niye ki?
Aldı mı?
Yine almadı.
Sen dur bir ceketimi çıkarayım mı?
Kardeşim iki çay rica ederim.
Hemen geliyor abi.
Sağ ol.
Sertaç, Sertaç, Sertaç. Nereye koşuyorsun kardeş böyle?
Aga sevgililer günü için çiçek çaldım da he. Benim karıya çiçek oturuyor be.
Ay benim kara kuzu aman da kurban olsunlar bir ere kurbane kurbane le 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 kurbane.
Sen ne arıyorsun la orada? Ana uçtu. Aa bir tane daha var. Aa bir tane daha var.
Abi çok sıcak oldu, şu camı bir açayım ben.
Sen olur oğlum. Sen aa oruçlusun ya manyak. Hem ben daha yakınım, dur ben açarım.
Şu kanalı ben bir.
Hayır sen ne yapıyorsun? Oruçlusun sen ya.
Oğlum ne yapıyorsun manyak mısın?
Sen oruçlusun, ben biz değiştiririz.
Garip garip
Şeyi açayım mı? Kanalı açayım mı?
Dolu mu?
Gel kardeşim sen oruçlusun, geç. Eyvallah. Sıkıntı yok. Oruçlu adam abi.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben ayağına gözlerimi veririm. Yoluma taş koysalar onu severim.
Telefonlarınıza dikkat edin. Siz kendinizi bana kaptırıyorsunuz orada. Adam arkanıza geçiyor. Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor.
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi gel şimdi başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Hadi yürü, hadi ya. Yürü sen hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Anne ben çıkıyorum. Gece geç gelirim, merak etme beni.
Oğlum Allah seni kazalardan, belalardan, zina kızlarından korusun. Kimse seni ellemesin oğlum inşallah.
Anne çıkmayı siktim. Siktim çıkmıyoruz ya.
Anne! Anne evde bir tane adam var. Evladım korkma sakın. Bu adam dediğin kişi var ya senin baban. Yani benim bir babam mı var? Nasıl olur anne bu? Nasıl olduğunu ben sana anlatayım. Hani bu dışarıda bütün kahvehaneleri kapattılar ya, ondan dolayı baban eve gelmeye başladı. Kahvelere gidiyorum. Lan salak salak konuşma, git çağır.
Acılara yürüyor korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Her gün
Şimdi bir tane zengin bir araba geliyor. Kendi önüne at hadi. Kızım araba çarptı. Kızım araba çarptı. Senin gözün görmüyor kızım.
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Araba çarptı. Hastaneye götürelim.
Hadi hastaneye götürelim hadi. Hadi.
Hastaneye götüreceğim.
Hadi.
Para ver para.
Ne parası? Biz getirelim. Ha? Ben getirseydim.
Yok ben götürürüm.
Ne oldu lan? Çirkin miyim? Bekle lan. Bekle. Al lan, makyaj yaptım şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Al makyaj güzelim. Ne oldu? Ne oldu?
Bilal. Harç gönder.
Tamam ayol.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin.
Ne kadar kazanıyorsun?
Ya ben çok para kazanıyorum. Dün akşam yaklaşık 1 milyon dolar falan kazandık.
Oha, ciddi misin?
Ya zengin olmak çok zor. Dur bir saniye. Efendim?
Kanka evde yiyecek bir şey yok. Eve gelirken suyla ekmek alsana, parasını veririm.
Ha öyle mi? Tamam kanka tamam. Akşam şey yaparız, sen bir villa kirala bize.
Salak mısın?
Tamam mı? Hadi kapat. Ya işte öyle, zengin olmak zordur biliyor musun?
Abi her şey hazır, ne yapalım? Bekleyin. Dağılın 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 dağılın, çabuk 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 çabuk. Abi bir şey soracağım da biz neden sabah 10'a kadar bekliyoruz da insanlara bulaşmıyoruz? Çabuk haydi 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 haydi. Oğlum gel bakayım sen buraya. Oğlum biz neyiz? Virüs abi. Evet oğlum bak biz virüsüz. Devlet yasak koymadı mı akşam 8'den ertesi gün sabah 10'a kadar? Koydu abi. Sen sabah 10'dan önce dışarıya çıksan kime bulaşacaksın? Haklısın abi. Haklıyım değil mi?
Bak hala duruyor oğlum, gitsene insanlara bulaşsana ya, Allah Allah. Dur dur dur, gel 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 gel. Buyur abi. Akşam 8'den önce de evde oluyorsun bak. Devlet yasak koymuş, aramızı bozmayalım, tamam mı? Hadi defol git şimdi. Git insanlara bulaş.
Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sundu.
Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim.